Aferin oğluma, aferin oğluma.
Hayvansever Yasin Karakış 9 ay önce aldığı ve Paşa ismini koyduğu Çekoslovak cinsi muhabbet kuşuna kısa zamanda konuşmasını öğretti. Önceleri babacık, cici kuş ve aşkım gibi kelimeleri söyleyen Paşa, şu anda uzun cümleler kurarak konuşuyor. Yaklaşık 19 kelime bilen ve 25 bin lira fiyat verilmesine rağmen satılmayan Paşa'nın, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ve Emine Erdoğan demesini duyanlar, kulaklarına inanamıyor.
Konuşmaya başladı evin içinde. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın ismini söyleyince ben de bunu ilerletmeye başladım. Bu sefer eşinin adını resmen söylemeye başladı. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan demesi, eşi Emine Erdoğan demesi benim daha çok ilgimi çekti. Bazı kelimeleri tabii ki ben öğrettim, evet, ama çok üstünde durdum. Kendisi bazı kelimeleri kendi kendine kapmış olduğu kelimeler var. Ben ona da çok hayret ettim.